Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Öncelikle hikayemi yayınladığınız için size çok teşekkür ederim. Umarım bu hikaye bizim gibi böyle korkutucu olaylar yaşayan insanlara birer rehber niteliğinde olur. Size anlatacağım bu hikaye çok da eski sayılmayacak bir tarihte başımıza geldi ve hala tam olarak etkisinden kurtulabilmiş değiliz. Geçen yaz 4 arkadaşımla birlikte kamp yapmaya karar vermemizle başladı her şey. Biz uzun süredir arkadaşlık yapan, çocukluğumuzdan beri beraber büyümüş 4 sıkı dostuz. Ben, Mehmet, Deniz ve Erkan. Aynı mahallede büyüdük ve o günden beri hiç ayrılmadık. Kamp yapmayı, doğayla iç içe olmayı oldum olası çok severdik. Her yaz mutlaka birkaç günlük kaçamak yapardık. Yine böyle bir yaz akşamı mahalledeki o bildik parkta otururken Serkan bir fikir ortaya attı. "Bu sefer farklı bir şey yapalım," dedi. "Şehirden çok uzakta, kimsenin bilmediği ıssız bir dağda kamp kuralım. Tam bir macera olur." Fikir hepimizin hoşuna gitmişti. Macera ve adrenalin tutkumuz başımıza geleceklerden habersiz bizi bu tehlikeli yola sürüklüyordu aslında. İnternetten yaptığımız kısa bir araştırmadan sonra şehrin oldukça uzağında, etrafında neredeyse hiç yerleşim olmayan sarp ve ormanlık bir dağda karar kıldık. Burası hakkında çok fazla bilgi yoktu. Sadece eski haritalarda adı geçen, terk edilmiş bir köyün yakınlarında olduğu yazıyordu. Bu gizemli durum merakımızı daha da körüklemişti. Ertesi hafta sonu tüm hazırlıklarımızı tamamlayıp yola çıktık. Arabayla dağın eteklerine kadar geldikten sonra geri kalan yolu sırtımızda çantalarla tırmanmamız gerekiyordu. Saatler süren zorlu bir tırmanışın ardından sonunda kamp için ideal görünen düz bir alan bulduk. Manzara nefes kesiciydi ama bir o kadar da ürkütücüydü. Güneş batarken etrafa çöken sessizlik, şehirde alıştığımız gürültüden o kadar farklıydı ki sanki dünyanın sonundaymışız gibi hissettik. Çadırlarımızı kurup ateşimizi yaktık. Her şey yolunda gibiydi. Ateşin başında sohbet edip şakalaşırken Ahmet o terk edilmiş köyden bahsetti. "Madem bu kadar yakınız, yarın bir gidip baksak mı?" diye sordu. Bu fikir hepimizi heyecanlandırmıştı. Ancak o an bilmiyorduk ki o köye atacağımız adım hayatımızın en büyük pişmanlığı olacaktı. O gece uykuya dalarken hissettiğim o tarifsiz huzursuzluğun aslında yaklaşan felaketin habercisi olduğunu çok sonradan anlayacaktım. Eğer siz de benzer hikayeler yaşadıysanız veya bu tür konulara meraklıysanız kanalı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.